Selam dostlar, roleplay serimizin on üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda garajımdaki tüm araçlarımı size göstereceğim. Hepsini test edeceğiz, hepsinin hızlarını deneyeceğiz, hepsinin son hızı kaç, hepsini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi videoya geçmeden önce e, eğer videolarımı beğeniyorsanız bana ufak bir destek olma açısından video kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Onun dışında ufak duyurularım var. E, Dlive e, kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Açıklamaya linkini bırakacağım. Çok kısa zamanda yayınlara başlıyoruz. Aynı şekilde Discord sunucumuzu da aşağı bırakacağım. Discord sunucumuza gelerek beraber oyun oynayabiliriz veya kendinize e, oyun arkadaşları bulabilirsiniz dedikten sonra hemen videomuza geçelim. Şimdi dostlar, işte görüyorsunuz garajımdaki tüm araçlarım bunlar. Hepsi modifiyeli. Ee, bir motorumuz, beş tane de aracımız var. Şimdi bu araçların hepsinin bende ayrı yeri var. En, en sağ baştan başlayalım şimdi şöyle. Şöyle sağ baştan başlayalım. Ne var burada sağ başta? Dodge Charger'ımız var arkadaşlar. Charger'ı çok seviyorum. Neden çok seviyorum? Bir Dodge hayranıyım bu arada. Dodge araçları çok severim. Ve hani motorları olsun, tasarımları olsun çok hoşuma gider Dodge. E, Dodge markasının tasarımları, işte e, özellikleri vesaire. E, Dodge'un dört kapılı aracı. Özellikle bu araçta neye bitiyorum biliyor musunuz? Şu stoplara bitiyorum. Şu, şu uyuma bitiyorum arkadaşlar bu araçta. Gerçekten çok güzel bir araç. Böyle modifiyeli, rengi o biçim e, Charger'ımızın. Şimdi geçtik. Diğer tarafta ne var? Dodge Challenger'ımız var arkadaşlar. Challenger da çok güzel bir araç. Sportif bir araç. İki kapılı. Şöyle mis gibi bir araç. Bu da mavi renkli, çok güzel. Şöyle. Ve tabii öbür başta Mustang'im. Yol arkadaşım. Kardeşim, canım, ciğerim Mustang'im var burada. Mustang'in de tasarımını çok seviyorum. Hani bunu söylemeden geçemeyeceğim. Özellikle şu koltuklar. Ah o koltuklar. O koltuklarda ne oturmadık ki. Mis gibi koltukları var aracımızın. Tabii biraz kirlenmiş. Kusura bakmayın artık, yani topraktayız nasılsa. Onu da en kısa zamanda e, yıkatırım veya yıkarım. Burada da bana yeğenim tarafından <laughs> hediye edilen, kendisi yirmi iki yaşında, tam bir genç arabası biliyorsunuz, S iki bin tam bir genç arabası almış. Dedi bak ben bunu kullandım, baya güzel bir araç. Dedi ben yeni araç aldım, bunu da sana veriyorum. Dedik eyvallah. Böyle bir S iki binimiz var. Mis gibi. Bu da spoiler'ı falan o biçim. Üstü açık bu arada. <laughs> Bu da güzel bir S iki binimiz. Ve bu yanda da bu yanda da hani, e, açık açık söyleyeceğim ki, e, araçları hani sıralandıracağım. En sevdiğim hangisi, işte en hani bir, iki, üç, dört, beş diye sıralandıracağım. Hani direkt buradan bunu söyleyebilirim ki en sevdiğim araç A sekiz arkadaşlar. Hani, e, ötesi yok yani benim için. A sekiz çok spor, e bak sportif desen sportif, bastım mı üç yüz gidiyor. Şey desen, e, klas desen klas, konfor desen konfor, hız desen hız, her şey bu araçta var yani. dördü beşi bir arada bu araçta yani. Şimdi dediğim gibi ilk, yani en çok sevdiğim araç bu A sekizimiz. Ardından Mustang'im gelir. Mustang'imi ikinci sıraya koyuyorum. Ardından Charger'ım. Ardından Challenger'ım. Sonra S iki binim. A sekiz bir, Mustang iki, Charger üç, Challenger dört, S iki bin beş. Evet. Burada da Honda altı yüz R R'ımız var arkadaşlar. Buna da karbon kaplattık. Ee, karbon egzoz aldık Akrapovic'ten. C B R altı yüz R R'ımız var burada. Bu motoru da çok seviyorum. Ee, biniyoruz tabii ki. iki doksan dokuz falan gidiyor yani. Hız, hız tutkumuz var biliyorsunuz. Ee, hani bir şey yaptık böyle, içimizde bir his oldu. Hadi gazlayak diyoruz, alıyoruz, çıkıyoruz motoru. Şimdi arkadaşlar dilerseniz hepsini, hani hepsini kısa kısa bir teste sokalım. Ee, en başta A sekizimizle başlayacağım. Ee, birinci en sevdiğim araç olan A sekiz. Şuradan bir çıkalım hemen. Rotamız belli. Kapı neden kapanmıyor lan? Heh. A sekizimizin içi. Yani dediğim gibi klassa klas, konforsa konfor yani, gördünüz. Tam bir yani hem hız arabası hem konfor aracı. A sekizimizi de şöyle bir gazlayalım. Toplam değeri de söyleyeceğim bu arada birazdan. Ee, en son hani kapatırken söyleriz. Toplam değerini de hesaplarız yani. Aman aman aman, o kadar dedik, nazar değdi la. Vallahi nazar değdi. Allah Allah. Neyse tamam, sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bak bak, kemeri takalım, takalım da vallahi sıkıntı çıkmasın yani. Mis gibi gidiyor araç, görüyor musunuz? Mis gibi. Mis. Abi şuradan dönelim. Çünkü daha test edeceğimiz çok araç var. Şöyle. Bak bak bak, ortadaki ekranı görüyor musun? Bak o ekranda her şeyi gösteriyor bak. Önümüzde bir araç mı var? Mesafeyi koruyor, diyor ki bak şeritten çıktın mı bak diyor. Şeritten çıktın, şeridine gir. Her şeyi bana gösteriyor yani orada. Neyin var, neyin yok, neyi hatalısın. İşte yok bakım mı gelmiş, yok benzin mi az, yok o mu yok bu mu, her şeyi gösteriyor ekranda.
Tamam, bunu tekrar şöyle yerine koyalım. Şöyle kalsın bu. Evet, ikinci aracımız Mustang ile devam edelim arkadaşlar. Mustang de gerçekten çok sevdiğim bir araç. Ee, ne aracı bu? Drift aracı. Çok güzel dönüyor kendileri. Çok güzel böyle e, ayıp söylemesi göt atıyor arkadaşlar. Bu da çok e, hızlı bir araç değil. Hani çok çok hızlı bir araç değil. Ee, ama hani e, tabiri caizse kusura bakmayın. Hani göt atmasını seviyorum. Drift açısından çok iyi bir araç yani. E, gidiyor mu? Gidiyor. Yani yalan yok. Ama çok da iyi gitmiyor yani. Çok hızlı bir araç değil dediğim gibi. Tabiri caizse kusura bakmayın tekrardan. Göt aracı, göt atma aracı. Ya bunun da ulaşacağı maksimumumuz işte iki yüz elli falan yani. iki yüz altmış. Audi'mizde maksimum o gidiyor bayağı ya. O üç yüz gidiyor aynen. O Audi üç yüz gidiyor. iki yüz doksan üç yüz gidiyor yani. Bu da işte iki yüz elli iki yüz altmış falan gidiyor böyle. O da yokuş aşağı olacak yani. Bu aracı da seviyorum ya. Güzel araç. Şöyle içten de bakalım. Klasik Mustang yani arkadaşlar. Şu bak bak şuraya da koydum Mustang şeyini. Bak şöyle göstereyim. Mustang'imizi koyduk oraya. Ner dur yol şeyde kaldı. Ha, bunun da ortada bir ekranı var işte. Bu da ortada gösteriyor bir şeyler. Tamam, Mustang'imizi de şöyle şöyle bir çevirelim. Ama sürtmeye ha. Dur bir dakika, şöyle biraz daha geniş alalım da. Tamam, Mustang'imizi de bırakalım şöyle. Biraz soğusun onun da motoru. Evet, Charger'ımıza geçelim arkadaşlar. Charger da gerçekten sevdiğim güzel araçlardan. Ee, tasarım olarak kendisi çok güzel bir araçtır. Özellikle şu arkası tava bitiyorum. Gerçekten şu arkası tava bitiyorum ya. Gerçekten hani e, çoğu araçta göremezsiniz böyle bir tasarım. Bu da biraz hani tabiri caizse yine hani yine affınıza sığınarak söylüyorum, kusura bakmayın. Bu da göt atmayı seviyor biraz.
Aman aman aman. Bu da gayet teknolojik bir araç bu arada. Bunun da her şeyini görebiliyoruz. Ortada da büyük bir ekranımız var. Burada işte devir göstergesi, hız göstergesi. Bu arada bu araç full değil arkadaşlar. Sadece modifiyeli bir araç. Ee, bu da full olmamasına rağmen gayet güzel gidiyor. iki yüz kırk falan gidiyor yani full olmamasına rağmen. iki yüz kırk iki yüz elli. Full etsek bu da bir Audi'ye yaklaşır yani. iki yüz seksen iki yüz doksan gider diye düşünüyorum. Ama kemerimizi takak. Sıkıntı çıkmasın yani. Bu da güzel bir araç. Bunu da seviyorum. Ama tabii en sevdiğim Audi ya. Yani Audi'yi değişmem abi gerçekten. Yani hem dönüşleri çok iyi, hem hızlı, hem dört kapılı, yani dört kişilik. Tabii arkaya beş kişi, hani bir kişi daha oturur sığdırırız beş kişi de işte bak ben. dört diye geçiyor. Tamam, bunu da bırakalım şöyle. Evet, Challenger'ımıza geçtik. Bakın bak, bunun çok güzel bir özelliği var. Bunun güzel bir, gerçekten güzel bir özelliği var bu arada. Şimdi şu yolda göstereceğim hemen. Bu araç da çok hızlı değil. Mustang gibi. Mustang gibi bu da. Şimdi bak bak özelliğini göstereyim. Bakın şimdi. Bak el frenini çektin, tamam mı bak. Bak el frenini çektin, gaza basıyorsun, tamam mı? Gazı yavaş yavaş veriyorsun bak. Bak verdin, bıraktın el frenini, hop Allah be. Gördün? Bak çektin el frenini, bak çekiyorum el frenini. Basıyorum gaza, el frenini çekiyorum, hop kalkıyor. Önü kalkıyor bu aracın da. Gördünüz mü? Bak bu çok güzel bir özellik. <laughs> Bu gerçekten güzel bir özellik. Ya biraz tamponu çiziyorsun ama yani yapacak bir şey yok. Bu da gayet teknolojik bir araç. Zaten Charger'la neredeyse aynı içi. Aynı markanın aynı hani model, neredeyse aynı model. Ee, bu da güzel bir araç da bu çok gitmiyor işte ya. Sıkıntısı o yani, biliyorsunuz mu? Bak bu da full değil. Bu da full değil. Bu da iki yüz falan gidiyor. Yani full sen iki yüz yirmi falan gider yani, iki yüz otuz en fazla. Hani bu da hız aracı değil de o sadece o özelliğinden dolayı aldım yani. O ön kaldırma olayından dolayı aldım ben bu aracı. Dedik hani sadece motorda mı ön kaldıracağız? Biraz da arabada kaldıralım yani, değil mi? Güzel güzel, o özelliği seviyorum ya. Siz de arkadaşlar bu arada yorumlara yazabilirsiniz. En sevdiğiniz araç hangisi oldu? Onu yorumlara yazın. Ona göre herkese cevap vermeye çalışıyorum zaten. Benim hani yine söylüyorum, en sevdiğim araç A sekiz. Tabii ha şu an bak şunun notunu düşeyim. Ee, hani şu an galerimdeki olan araçlardan. Ananı.
Çok güzel abi. Ben nereye çarptım Allah aşkına? Nereye çarptım ha? Ha güzelim, nereye çarptım güzelim Allah aşkına. Böyle geldim. Altı sürttü herhalde ya. Allah Allah. Yavaş yavaş. Şöyle aldık, şöyle alalım. Evet, şimdi S iki binimiz. S iki binimize de bakalım hemen. Hızlı bir şekilde. Bak bu da çok, bu da güzel bir araç. Bak, e, bunun hızlanması fena değil. Bak bu ani hızlanıyor. Hani, e, düşük hızlarda deviri çok iyi. Bak şöyle. Bu da sarı çok güzel gitti değil mi bu araca bak. Sarı renk çok güzel. Ve bak bunun üstü açık. Bunun da en sevdiğim özelliği üstünün açık olması. Bunda hiçbir şey yok bak. İçini görüyor musunuz? Hiçbir şey yok. Bir vitesi var, bir kliması var. <laughs> Başka hiçbir şey yok bu aracın. Ortada da bir göstergesi var işte. Sadece kaç yaptığını falan gösteriyor. O kadar yani, pek bir olayı yok bu aracın. Zaten hani şey bu ara şey aracı bu ya. Hani hava atma aracı yani. Hava atmadan kastım ne? Gösteriş aracı yani. Üstünü açtın, modifiyesini yaptın. Çık gez kızları tavala yani, anladın mı? O araç bu. Tam o araç yani. Ah, rüzgar da vuruyor ha. Ma- hasta olmayak ya. Vallahi bu havada çıktık üstü açık arabayla. Aman yavaş yavaş aslanım yavaş. Ha bu arada bak, bu arada bu S iki binde Varex var ha. Şş, Varex'e çok para saydım arkadaşlar, çaktırmayın. Vallahi elime kadar aldılar ha. Varex çok para. Ama değdi mi değdi. Çok güzel sesi var gerçekten Varex'in. Bak şurada bir sesini dinleteyim size. Bak duyuyorum patlamayı bak. Bak bak bak. Bak. Hop be. Bunun da en sevdiğim özelliği e, Varex olabilir yani. Varex güzeldir. Tamamdır. Tüm araçlarımız bu kadar. Zaten motoru biliyorsunuz videolardan, önceki videolarımızdan. Motor da gayet güzel. Şimdi kıyafetlerim yok biliyorsunuz mu? Ekipmansız çıkmayalım yani. Kıyafetler almadım. Ee, ekipmansız da çıkmayalım yola.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda böyle bir video oldu. Tüm garajımı tanıttım. Araçlarımı sizlere tanıttım. Neyi var neyi yok, eksi yönleri artı yönleri hepsini belirttim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like atıp bana e, ufak bir destek olmak için kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. Konuşamadım, evet. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.